Herkese selamlar arkadaşlar. Akvaryum kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere kendi kullandığım dış filtre Sunsun 603B'yi bir tık daha üst seviyede biyolojik filtreye çevireceğim. Onun için bugün bir video çekmek istedim. Hem de sizlere paylaşmak istedim. Küçük kardeşlerimiz de görsünler istedim. Hani fikir olsun onlar için. Bu videomuza geçelim. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Ne demiştik? Kullanmış olduğum Sunsun 603B dış filtresini bir tık daha üst biyolojik filtreye çevireceğim. Bunun için kullandığım malzemeler ne? Bildiğimiz standart şöyle seramik halka var içinde. Ben biraz karışık yaptım. Karışık mix yaptım. İçine biyobal koydum. Lav kırığı taşı kullandım. Karbon kömürden gayet iyi arkadaşlar lav kırığı taşı. Yani karbon belli bir yere kadar kullanabiliyorsunuz ama lav kırığı taşını uzun süre kullanabilirsiniz arkadaşlar. Hem daha iyi bakteri tutuyor ve daha çok berraklaştırıyor. Ben şahsen akvaryumlarımda kullanıyorum. Dibine taban malzemesi olarak da gayet berraklaştırıyor. Kendi başına da olsa. Sunsun 603B'nin içerisinde torbası yok. Torbası olmadığı için hani malzeme koyacak torbası yok. Ben de buna böyle bu şekil bir torba yaptım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunu da nasıl yaptım? Şöyle bir nişan törenlerinde, işte kına gecelerinde duvarlarda süsleme olarak kullanılan böyle bir kırmızı tül vardır. Belki görmüşsünüzdür. Bunlardan tuhafiyelerde, işte bu kına gecesi malzemesi satan, düğün malzemesi satan yerlerden temin edebilirsiniz. Ucuzdur diye tahmin ediyorum. Öyle biliyorum daha doğrusu. Ondan sonra ne diyorduk? Evet, torbayı da nasıl yaptım derseniz onu çekmek istemedim. Çünkü yanıcı madde kullanıyoruz. Yani çakmak kullanıyoruz. YouTube bize kısıtlama getirmesin diye çakmak göstermeyeceğim nasıl çakmakla yaptığımı. Onu da ben size kısaca anlatayım. Torbayı nasıl yapacağınızı. Böyle bir tül aldınız diyelim ki. Tülü yarım metre, yani şu 50 santim vardır. Yarım metre bu şekilde kesiyorsunuz. Bunu bu şekilde katlıyorsunuz ikiye arkadaşlar.
Yanlardan da 1-2 sıra böyle bir yuvarlayın. Ondan sonra çakmağı üstünde gezdirin ve eritin arkadaşlar. Çok fazla değdirmeyin. Bunu siz akvaryum silikonuyla da yapabilirsiniz. Çakmakla yaparken de dikkat edin. Çok çabuk eriyebiliyor ve yırtılabiliyor. Ben çakmakla yaptım, oldu ama biraz uğraştırdı. Silikon daha kolay olacaktır arkadaşlar. Siz silikonla da yapabilirsiniz. Veya yani bu böyle bir şey bulamadınız, yapamadınız. En basiti tuhafiyeden annenize, ablanıza, kız kardeşinize deyip hani ondan rica edip tuhafiyeden kadın çorabı almasını isteyebilirsiniz. Şu şekilde kadınların giydiği tül çoraplar ve bunun içerisine bu seramikler, işte kullanacağınız filtre malzemelerini, biyolojik filtre malzemelerini içine aktarabilirsiniz. Aktardıktan sonra ağzını bağlarsınız. Çorbanın bittiği kısımda. Ondan sonra filtrenize koyar kullanırsınız arkadaşlar. Ben bunu bu şekilde hazırladım. Bunu yalnız tek bu şekilde kullanmayacağım filtrede. Ben gene Sunsun 603B'nin içerisinde bulunan, yani elyafın en üst kısmına, elyafın bir üstündeki süngeri en ince pardon, aynen en ince gözenekli süngeri de kullanacağım. Ve en üstündeki kalın süngeri de kullanacağım. Ortadaki sarı süngeri kullanmayacağım arkadaşlar. Ve içerisine şu şekilde de elyaf kullanacağım. Bildiğiniz elyaf. Bunu ben n11.com'dan aldım. Paketli bayağı önce aldım. Tabii 5 liraya aldım ama şimdi ne kadardır bilmiyorum. Bunları siz pet shop'lardan da bulabilirsiniz. Pet shop'lardan çok pahalıya bulduysanız da herhangi bir döşemeciye gidebilirsiniz. Koltuk döşemecisine. Ondan da rica edebilirsiniz. O size metresi ne kadarsa kesip verebilir. Bunu da en alta koyacağız arkadaşlar. Şimdi malzemelerimi ben bir doldurayım. Tekrar geri geleyim. Ondan sonra dizilimini yapalım filtremizin. Ha bir de arkadaşlar bu elyafları, yani yeni koyacağım elyafı öncekindeki bakterileri attığım için çöpe. Bundaki bakteriler, bunda bakteri olmadığı için süngerleri temizlediğim pis suyuna, yani bakteri oturmuş suyunu da yıkayacağım arkadaşlar. Bir nevi bakteri aşılamış olmuş, ya aşılama gibi olacak arkadaşlar. Şimdi ben bunları doldurayım şu içini, malzemelerini. Hemen geri geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrar geri geldim. Ne demiştik? En alta elyaf koyacağım. Şu şekilde.
Kendi süngerlerimi yıkadım, suyla yıkadım elyafı ki bakteri olayı kaybolmasın diye. Hani %100 işe yarıyor mu? Yarıyor. Ben yıllardır bu hobide bu şekilde yapıyorum. Varsa bir fikriniz yorumlarda belirtin arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Abi şöyle yapabilirdim, böyle yapabilirdim de gibisinden fikirlerinizi, işte önerilerinizi bekliyorum. Yorumlara mutlaka yorum yazın. Kanalı beğenmeyi unutmayın. Abone de olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmak ücretsizdir. Abone olup bildirimleri açın ki yeni videolardan haberdar olun. Şu şekilde de hazırladığım biyolojik malzemelerimi kendi yaptığım torbama doldurdum. İşte biyobalıydı. Tekrar sayayım. Seramik, biyobal, seramik, işte sübstrat mı deniliyor, dilim dönmüyor ona. Biyolojik top diyelim, seramik top. Lav kırığı taşı arkadaşlar. Bu şekilde biyolojik filtrasyon torbamızı da oluşturduk. Bunu da dibine bu şekilde yerleştiriyorum. Ve gene dediğim gibi kullanacağım bu şekilde bu süngeri arkadaşlar. En büyük gözenekli süngeri. Bu şekildeydi arkadaşlar. Yani bugünkü videomun amacı yarı mekanik yarı biyolojik olan Sunsun 603B filtremin, dış filtremin biyolojik dengesini bir üst seviye taşımaktı. Bu şekilde de sizler de yapıp düşük performanslı filtrelerinizin biyolojik dengesini yükseltebilirsiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi seyirler, keyifli hobiler, bol yavrular diliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. İyi günler, bay bay.